Necip Hoca'ya kazıklamışlar biliyorsun. Baldızını alacakmış. Normalde bunu sakatlıya.
Hepinize merhaba, videoma hoş geldiniz. Bugün on yedi Mayıs Pazartesi, saat sekiz buçuk. Ee, beni ilk defa görüyorsanız adım Eray Gürdal. Çankırı Karatekin Üniversitesi Türk Dili ve Edebiyatı Bölümü birinci sınıf öğrencisiyim. Ee, çektiğim videolarda genelde kafama göre videolar çekiyorum işte. Her telden var yani. Öyle. Ee, saat dokuz gibi dışarı çıkacağım. Birkaç işim var işte, kargo götürmem gerekiyor. P T T'ye uğrayacağım. Ondan sonra termos alırım. Flash bellek de almam gerekiyor. Öyle yani. Bir şeyler yapacağım dışarıda ama yarım saatlik vaktimi, e, Osmanlıca, e, metin okuyarak değerlendirmek istiyorum. Çünkü Osmanlıca'da tekrar yapmam gerekiyor. Yoksa unutuyorum birkaç gün tekrar etmediğim zaman. Ya da yavaş, daha da yavaş okumaya, e, başlıyorum. O yüzden tekrar edeceğim Osmanlıcayı. Ondan sonra da dışarı çıkarım. Şimdilik görüşürüz. Hoşça kalın.
Bir tane termos aldım. Kargoyu götüremedim ama çok sıra vardı. Yarın erkenden götürürüm. Tekrardan merhaba, eve geldim. Birkaç şey aldım. Öncelikle şunu kargoya götürecektim. Götüremedim. Doluydu. Yarın erkenden giderim. Yarın da son gün götürmem için. Onun dışında flash bellek alacaktım. Termos alacaktım. Aldım flash belleği. Termosu da aldım şimdi. Böyle. Bir de kuzenimden birkaç çocuk kitabı aldım. Şöyle. Çünkü niye aldım? Ee, sınavların bittiği zaman bir çocuk kitabı yazmaya başlayacağım. İlk kitabım inşallah çıkacak birkaç güne. Ee, boşta geçirmek istemiyorum zamanımı. O yüzden içimden de geliyordu zaten bir çocuk kitabı yazmak. Çocuk kitabımın konusu zaten hazır. Ee, sadece dili biraz çocuklaştırmak için çocuk kitabı okuyorum. İşte çizgi film falan izliyorum. Öyle. Onları zaten bir iki haftaya bitiririm. Yazma aşamasında da çekmeyi düşünüyorum bu sefer. İlk gladiyörlerde çekmemiştim ama bunu da çekmeyi düşünüyorum. Öyle şimdilik bu kadar. Hoşça kalın.
Tekrardan merhaba. Beş kitap almıştım. Şu üçünü direkt bitirdim zaten. İncelerdim. İki kitap kaldı. Hani iki haftayı demiştim de iki güne bitirdim çünkü bitirilebilecek kitaplardı. Şu iki kitabı da Peyami Safa, Kral Faruk'un Elmasları diye. Bunu salı günü yarın okuyacağım. Charlie'nin Çikolata Fabrikası. Bunu da yarın okuyacağım. Yarın zaten müsaitim. Dersim yok. Bugün de öğlen dersim başlıyor. Ara ara yine çekerim. Şimdilik görüşürüz. Eski Türk Edebiyatı dersi. İkinci ders. Atatürk İlkeleri ve İnkılap Tarihi. Bugünkü son dersim birazdan bitecek.